Merhabalar, 2025 yılının belirsizliklerini sizlere anlatacağım ki bu belirsizlikler ekonomi için çok büyük önem taşıyor. Belirsizlik deyince de tabii bizim aklımıza ilk önce nedir? Altın geliyor, gümüş geliyor. Bunların hepsini madde madde anlatacağım. Bir Amerika tarafını anlatacağım, Çin tarafını, bunun yanında Avrupa tarafını. Tabii ki sonra bizim kendi içimizdeki noktalara geleceğiz. Videomu beğenirseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma abone olmayı ve katıl üyesi olmayı da lütfen unutmayınız. Şimdi ilk olarak bir alıntıyla başlamak istiyorum. Elon Musk'ın bir konuşması vardı daha seçilmeden önce. Trump, Amerika'nın 36 trilyon dolar dış borcu olduğunu anlattı ve Amerika eğer böyle giderse, bir şey yapamazsak, ekstra bir şey yaratamazsak günün sonunda Amerika iflas edecek diye bir söylemi var. Ve bu insanlar 20 Ocak itibariyle de görevlerine başladılar. Şimdi birincisi, Türk dünyanın süper gücü olduğunu iddia eden Amerika'nın çok ciddi bir dış borcu olduğunu ve bugün Amerika'nın hükümet kadrosunda yer alacak olan kişi Elon Musk'ın Amerika böyle giderse, bir şeyler yapamazsak, bir şeyler çıkaramazsak iflas edeceğiz demesi dünya ekonomisi anlamındaki en büyük belirsizliklerden birisidir. Bunu söyleyelim. İkincisi, bir önceki videomda Çin ve Amerika arasındaki 2024 yılı için bir veri paylaştım ve dedim ki Çin 2024 yılında 990 milyar dolar seviyelerinde bir ticaret fazlası verdi. Bakın, fazla verdi. Adamlar nasıl üretiyor? Ve şu an inanılmaz ürettikleri için de Çin'de deflasyon sorunu var. Deflasyon nedir? Ürünlerin fiyatının düşmesidir. Enflasyonda ürünlerin fiyatı yükseliyor. Deflasyonda da ürünlerin fiyatları düşüyor. Yani Türkiye'deki ters mantığı düşünün. Biz bugün bir şey alırken diyoruz ki 2 ay sonra almayayım, bugün alayım çünkü fiyatı artacak. Çin'deki insan ise ne diyor? Ya ben bunu almayayım, zaten 2 ay sonra bunun fiyatı düşecek. Tam tersi bakın. Deflasyonu da böyle anlatayım. Şimdi tabii ki bu Çin'e uygulayacağını söylediği gümrük vergileri Çin'de kriz yaratabilecek bir potansiyeli varken aynı zamanda da Amerika'da enflasyonu yükseltecek bir potansiyeli var. Şimdi Çin'deki kriz, Amerika'daki enflasyon, bunların yarayacağı yatırım aracı nedir? Tabii ki emtialardır. İşte altındır, gümüştür vesaire, platindir.
Ve işte bunun yanına bir iki tane daha sayabilirsiniz. Şimdi <clears throat> bu Çin, Amerika tarafındaydı. Avrupa'da inanılmaz bir durgunluk var. İşte Avrupa'yı da bitiren noktalar, yani bitiren demeyeyim, Avrupa'yı bayağı geriye atan noktada hani otomotiv tarafından biraz bahsetmek istiyorum. Çinli markaların 2020 ya da 21 olması lazım. Tam emin değilim. Pazardaki payları %3'lerde. Ancak 2023 sonunda, 2024 verisi daha açıklanmadığı için söylemiyorum. 2023 sonunda dünya pazarındaki payları %21. Bakın, Çinli otomotiv firmalarının gelmiş olduğu noktayı burada belirtmek istiyorum ve bu da ne oluyor? Şimdi misal işte marka vermeyeceğim. Otomotiv firmaları böyle çok duyuyorsunuz. İşte işten çıkarmalar başladı, projeleri erteleyenler başladı. İşte yok efendim o marka şu kadar zarar bildirdi falan. Bunun en büyük nedeni neyi biliyor musunuz? En büyük nedeni. Bunlar Çin pazarında artık aktif değiller. Çünkü Çinliler de kendi araçlarına dönmeye başladılar. Gerek işte Türkiye'de de en bilindik iki markası zaten mevcut. Ve Çin pazarı olmadan Avrupa'nın üzerindeki bu durgunluğu atması da çok da söz konusu değil. Bunu da söyleyelim. Bu da çok önemli. Şimdi gelelim Türkiye'ye. Bizim bir kere kısa vade borcumuz 236 milyar dolar. Bizim şu an çok ciddi bir dış borcumuz var ve bu dış borç için bizim bu tutarda bir rakamı bulmamız lazım. O rakamı da nasıl buluruz? O rakamı bir kere faiz vermeden, yüksek faiz vermeden bulma şansımız yok. Türkiye için risklerden birisi bu. İkincisi, Türkiye için şunu da söylemekte fayda var. Türkiye-Trump ilişkisine de biraz bakmak lazım. Yani bir önceki Trump'ın birinci dönemindeki ilişkilerimiz çok parlak değildi. Bugün tabii Trump sözlere işte Cumhurbaşkanımızı övmeleri, Türkiye ile ilgili çok güzel deyimleri, çok güzel cümleleri ama bir taraftan da Türkiye, yani bir taraftan da diğer devletleri mümkünse böyle çaktırmadan, uyandırmadan Türkiye'ye karşı bir doldurma var. Nedir? İşte Türkiye Suriye'ye çöktü.
İşte Türkiye şunu yaptı. Ama bir taraftan da diyor ki ben işte Erdoğan çok iyi bir dostumdur. Beni kırmaz, bana saygı duyar. Ben de ona çok saygı duyuyorum gibi söylemleri de var. Bir kere Türkiye-Trump ilişkisi Türkiye ekonomisi için çok önemli. Çünkü Trump dediğin adam belirsizlikler diyarı. Nasıl? İsrail benim en yakın dostum diyor. Bir tarafta savaşı bitireceğim diyor. Bir tarafta da işte %60 vergi koyacağım dedikten sonra daha göreve gelmeden ben diyor bunu birden yapmayacağım. Ayda %2, %3 koyacağım şeklinde diyor. Yani baktığın zaman bir sabah uyanıp bambaşka bir şey de söyleyebilir. Yani dünya ekonomisi üzerinde inanılmaz bir belirsizlik yaratabilecek potansiyeldeki bir adam Trump ve bizde de yakın ilişkisi olacağı için Trump ve Türkiye arasındaki ilişki de çok belirleyici olacak. Sonra gelelim en son 2025 yılında bazı kesimler seçim bekliyordu ama özellikle asgari ücret zamı, emekliye enflasyon farkı dışında hiçbir şey verilmemesi 2025 yılında seçim olma olasılığını bence bayağı azalttı. Peki bu ne olur? Yani 2025 yılında olur mu? Sanki 2025 yılı arkadaşlar hazırlık yılı gibi algılıyorum ben. 2026 yılında ama biz kesinlikle sandığa gideriz gibi bir görüntü var. Onu söyleyeyim. Çünkü eğer asgari ücrete bir %50 verilseydi, emekliye enflasyon farkı üzerine birkaç puan daha zam yapılabilseydi o zaman şunu diyebilirdim. Evet, 2025 yılında da hazır olun diyebilirdim. Ama bakıldığı zaman 2025 yılı hazırlık yılı geçecek gibi duruyor. Bunu da böyle belirtmek istiyorum. Yani 2025 yılı belirsizliklerin yılı. Bakalım 2025 yılında nasıl bir yol izlenecek ve tabii ki burada videolarımıza devam edeceğiz.